Efendim herkese merhabalar. Türk ekonomisine ilişkin ve dünya ekonomisine ilişkin önemli verilerin açıklandığı haftadayız. Özellikle Türkiye'de son çeyrek verileri ekonomide bir miktar yavaşlamaya işaret ediyor. Genel olarak Türkiye ekonomisi bu sene yine %5 civarında büyüyeceği beklentileri devam etse de ekonomide bir yavaşlama var. Seçim öncesinde bu ekonomik yavaşlama kalıcı mı geçici mi, enflasyonda nasıl bir hareketlilik göreceğiz gibi sorular önemli sorular. Biz de bu sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Kimle birlikte? Eski bir dost <laughs> diyorum ben. Sevgili Güldem Atabay ile birlikte. Öncelikle seni bu ekranda, bu yayında görmek benim için çok büyük mutluluk, çok büyük bir enerji kaynağısın, onu söyleyeyim. Ardından da Güldemciğim hem yayına hoş geldin hem de gerçekten bu ekonomik verileri Türkiye nereye gidiyor açısından değerlendirmek için bir ekonomist görüşüne ihtiyacımız var. Lütfen bize bu konudaki genel çerçeveyi bir anlatarak başla. Lütfen.
Tabii ki. Çok teşekkür ederim Artunç'um davet için. Hakikaten böyle birkaç on yıllık bir dostluk ne kadar güzel. Burada da buluşmak çok keyif verici. Şimdi uzun zamandır Ticaret Odası'nın açıkladığı PMI endeksi, ki bu sabah da yenisi açıklandı Kasım itibariyle, ekonomide 9 aydır 50'nin altında, yani sanayi sektöründe bir ivme kaybı olduğunu, üretim daralması sürecinde geçtiğimizi zaten işaret ediyordu. Şimdi bugün açıklanan veriler içinde İTO endeksinin, İTO PMI endeksinin 46.4 seviyesinden 45.7'ye Kasım'da gerileyerek neredeyse pandemiden sonraki en düşük seviyeye geldiğini görüyoruz. Bu ne demek? Dünkü büyüme verisiyle de birleştiğimizde özellikle sanayi sektöründeki çok sınırlı yıldan yıla büyüme işte bu veriyle tam olarak örtüşüyor. Demek ki Türkiye ekonomisindeki yavaşlama aslında sanayi sektörü odaklı olarak gelişmekte. Nasıl büyüme daha çok ihracat kaynaklı oradan kaynaklandıysa son 2,5 yıllık süreçte pandeminin bitişiyle beraber şimdi de orada bir yavaşlama var. Bunun temel nedeni de tabii ki dış dünyada yüksek enflasyona bağlı faiz artışlarıyla başlayan küresel yavaşlama, dış talebin yavaşlaması bizde de burada yansıyor. İlginç olan bu yavaşlamanın etkilerinden bir tanesi maliyet artışları devam etse de PMI verisinin detayından yavaşlayan yeni ihracat siparişleri tedarik zincirinde rahatlamalarla birleştiğinde bir düşüş yarattığı için de maliyet enflasyonu biraz rahatlatmış gözüküyor şu anda. Ama bunun ne kadar kalıcı olup olmayacağı tabii Türk lirasının değerine bağlı olacak Türkiye ekonomisi özelinde. Bu resimden, hani PMI verisinden büyük resme, dünkü veriye geçersek dün biz ne gördük? Evet, sanayi sektöründe bir yavaşlama var. İnşaat sektöründe son 3 çeyrektir devam eden daralma aynı sertlikte devam ediyor. Ve Türkiye ekonomisindeki büyümeyi yaklaşık yüzde işte çift hanelerde son 3-4 çeyrektir büyüyen Yerel tüketim, yani hane halkının tüketimi sırtlamakta. Bu resim kısa vadede devam edecek gibi gözüküyor ama dünkü büyümede sanıyorum en önemli olan çeyrekten çeyreğe uzun zamandır ilk defa eksi büyüme görmemizdi. Bunun önümüzdeki dönemde biraz daha ben sertleşeceğini düşünüyorum. Yani 4 çeyrekten 3 çeyreğe geldiğimizde evet bu 0.1 olan daralma belki %1'e doğru yaklaşacak gibi gözüküyor. Hatta bunun ben 2023'ün ilk çeyreğinde de devam edeceğini düşünüyorum. Bunun anlamı da sene boyunca 2022 boyunca ekonomimiz %4,5-5 civarında büyüse bile aslında biz teknik olarak bir resesyon durgunluğa girmiş durumdayız. Buna %85'ler bugünlerde işte baz etkisiyle %70'e %50'ye kadar inecek enflasyon da eklendiğinde halen çok yüksek bir seviye olduğunu düşünürsek buna da stagflasyon bir süreç diyoruz biz ekonomistler. Dolayısıyla yüksek enflasyona ekonomide bir yavaşlama eşlik ediyor. Seçime ilerlerken de büyük ihtimalle hükümetin yapmayı seçeceği yol dış talebi arttıramayacağına göre iç tüketimi biraz daha köpürtmek, bu büyümenin devamını sağlamak, bu görünen durağanlaşmanın bertaraf edilmesini sağlamak yönünde olacak gibi gözüküyor.
Peki. Şimdi Türkiye'de bu şahsi görüşümdür tabii, katılırsın katılmazsın. Popülizm yani 80'li 90'lı yıllara döndü. O yüzden hani akıl hukuk çerçevesinden iş biraz daha böyle manşetler üzerinden yürüyor.
Döndü.
Yine bunu haddimi aşarak belki söylüyorum ama biraz bildiğim bir konu olduğu için ukalalığımı herkes mazur görecektir. Bir medya var. Doğruları söyleyen insanlara yani vatan hainisin diyecek kadar ileri gidiyor. Yani kardeşim yani hani biz rakamlarla ve bu ülkenin iyiliği için konuşuyoruz.
Tabii.
Siz ne yapıyorsunuz diye sormak lazım. Ondan
Payımı almış bile olarak katılıyorum.
sonra. Evet.
<laughs>
Şimdi hani kardeşim enflasyonla mücadele etmek zorundasın. Enflasyonla mücadele etmezsen bu ülkede insanlar iş aş peşinde koşarlar ve hepimizin kanıyla, gözyaşıyla, emeğiyle birer birer yaptığımız varlıklar yok pahasına gider. Biz bunları olmaması için çalışıyoruz. Yani büyük usta bizim bir çıkarımız yok bu dünyada. Biz de çocuklarımız da çocuklarınız da iyi yaşasın diye konuşuyoruz. Başka bir şey yok yani. Yoksa ben niye kötü anlatayım ki, ben de çıkayım. Hani maaş alıp iyi anlatmasını bilirim ben de yani. Ne güzel yapardım ben de. Şimdi hani biz tarafız. Neyin tarafıyız? Yani doğrunun tarafındayız.
Doğrunun tarafıyız.
Doğrunun tarafında olduğum zaman da şunu diyorum. Şimdi Türkiye'de enflasyonla mücadele etmezsen büyümeyi elde etmek için sürdürülebilir bir durum ortaya çıkmıyor.
Tabii.
Şimdi yani ortaya çıkan tablo bu. Hani düşük enflasyon, düşük enflasyon, düşük enflasyon tamam. Hadi faiz enflasyon nedenidir. O da tamam. Hani diyelim ki dönemsel olarak düştü. Hangi faiz? Hani neyse.
Çoklu faiz dönemindeyiz, evet.
Yani çoklu faiz falan. Şimdi buradan bu enkazın altında hepimiz kalırız. Yani hepimiz kalırız. O yüzden şimdi ben şunu bir netleştirmeni rica edeceğim. KGF gelecek. Asgari ücret artacak. Konutla ilgili projeler yapıldığı gözüküyor. Tekrar faizler düşecek. Sen ekonomiyi destekleyecek sürdürülebilir bir büyüme için fiyat istikrarını öne almak yerine bir popülist büyümeyle, sürdürülemez bir büyümeyle seçime gitmek için, seçim kazanmak için hareket edersen, yani belki hem seçimi kazanamayıp hem de ülke ciddi bir maliyetiyle karşı karşıya kalabileceğiz gibi bir risk söz konusu. Bu tabii siyasilerin kararıdır. Biz buna bir şey diyemeyiz. Buna bir şey diyemeyiz. Ama ne yapılacak ve bu yapılması düşünülenlerin önümüzdeki dönemde ekonomi ve piyasalar açısından etkileri ne olacak diye bir sana sormak istiyorum doğrusu.
Şimdi hemen şuradan başlayalım. Aslında çok büyük riskler alınıyor. Bunu hepimiz biliyoruz, anlatıyoruz çeşitli zeminlerde. Amaç seçimi kazanmak. Ama bu iş nereden başladı? İşte dünkü büyüme verileriyle beraber baktığımızda neden böyle bir bu kadar yüksek enflasyona, bu kadar zorlaşan hayat şartlarına rağmen nasıl bir iç tüketim oluştu ki büyüme bu kadar kuvvetli, özellikle ilk yarıda oldu? Neden? Çünkü işte faizi böyle zamansız bir şekilde indirdiğin zaman kamu politikası olarak, para politikası olarak TL değer kaybediyor ve Türk halkının bu konuda tecrübesi var. TL değer kaybettiği zaman enflasyon yükseliyor, hızlı yükseliyor. Böyle bir faiz sonucunda enflasyonun gün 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 yükselmesi eşliğinde insanlar bir de dönüp baktılar. Ben mevduatta duramıyorum, oraya gidemiyorum, buraya gidemiyorum. En iyisi ben mal alayım diye böyle bir koşu başladı. Bugün aldığı işte bir kalem 3 liraysa yarın 5 lira olacağını bildiği için bugün bu kalemden 2 tane, 3 tane 3 liradan almaya çalıştı. Dolayısıyla ekonomi bu şekilde büyüdü. Şimdi az önce konuştuğumuz gibi dış talebi canlandıramayacağı için hükümet seçim öncesi hem bu durağanlığı aşmak hem de tabii ki seçmene hoş görünmek için bir takım teşviklerle bu coşan iç tüketimi desteklemek zorunda kaldı. Çünkü dengeli bir büyüme yok. Enflasyonu yükseltmişler işte. Gerçekten şey dönemine girdik. Bakın faiz indirdik, enflasyon düştü denecek. Bunları biz duyacağız, mitinglerde duyacağız. Çünkü Mart'tan Nisan'a kadar bu baz etkisi devam edecek. Ne olacak? Hep böyle rakamlarla altını çizmek istiyorum. Tekrar hatırlatalım. Geçen sene Aralık ayında enflasyon aylık %13,6 civarındaydı.
O çıkacak seriden %3'ler gibi bir veri girecek. Hop biz 85'ten 70'e 69'a indiğini göreceğiz enflasyonun. Ocak, Şubat, Mart benzer bir şekilde 2,5-3'ler girdiği anda biz 44-45'lere kadar enflasyon düştüğünü göreceğiz. Faiz indirdik, enflasyon mu düştü? Hayır, enflasyonla hiçbir mücadele yok. Sadece de TL'yi baskıladığımız için onun da maliyeti Merkez Bankası'nın işte görüyoruz rezervleri üzerinde. Bu maliyet yavaşlamış durumda. %44, 45, 50 enflasyon çok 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 yüksek bir enflasyon. Şimdi bu ortamda ekonomiyi nasıl büyütecek hükümet? Bence işte senin de dediğin gibi bütün popülist ne varsa bütün düğmelere, bütün tuşlara basacak. Bunların başında işte hemen bu ay sonunda belli olacak asgari ücret artışı var. Çalışma Bakanı Bilgin, Vedat Bilgin açıklamıştı. Demişti ki en son konuşmasında işte beklendiği kadar olmayabilir, sürdürülebilecek bir seviye olması lazım. Ama benim anladığım, gördüğüm bu teknik bir durum. Ama hükümet bunu teknik olarak değil, politik olarak biraz daha gaz vermek isteyecek burada. Dolayısıyla o %50'nin altında olması beklenen asgari ücret artışı biraz daha yüksek olabilecek. Bu nedir? Çalışanın hakkı mıdır? Elbette hakkıdır enflasyonun peşinde gelmek. İşveren zorlanacak mı? Zorlanacak. Bununla beraber emekli maaşları, memur maaşları artacak. Kamu maliyesinde zorlama oluşacak mı? Oluşacak. O zaman tekrar zincirin başına dönelim. Biz neden enflasyonla mücadele etmiyoruz da bu yüksek enflasyona adapte olan ücret artışlarıyla her kesimi zorlandırıyoruz? Asıl konu enflasyonla mücadelede. Yani burada oraya geliyoruz. Arkasından bu EYT. İşte EYT'yi hatırlayalım. Bu doğalgaz geçen sene, bu sene içinde faturalar işte CHP lideri Kılıçdaroğlu bir eylem yaptığında EYT'de gelecek dedi. Ve hükümet bunu kademeleri olarak yapmak yerine hızlıca seçim öncesinde yıllardır, yılların sorununu sıkıştırarak çözme yoluna gitti. Tamam, çok güzel, bu da bir haktır. Ama emeklilikte yaşa takılanlar emekli olduklarında önemli bir kısmı Sosyal Güvenlik Kurumu'na çok büyük bir yük olacak. Şirketler üzerinde çok büyük bir yük oluşturacak. Çünkü biliyoruz ki kıdem tazminatlarının karşılığı gerçek olarak o bilançolarda yok. Dolayısıyla bu bir geçiş süreciyle olmak zorundaydı. Bu bir kere şirketleri zorlayacak. Üçüncü durum, bütün bunlar ödenirken işte büyüme büyüme derken burada kaynak nereden gelecek? Şimdi reel sektör bu yeni ekonomi modelinin geldiği aşama itibariyle buraya yapılan işte böyle uygulamalar, son dakika düzenlemeler, oradan bir şey işte TL değer kaybettiğinde onu baskılamak için kur korumalı mevduatta işte şirketleri sok, dışarıdakileri sok, ihracatçının gelirini al. Arkasından işte bankaların kredileri çok coştuğunda kredilere sınırlama getir, karşılığını onu al, hazine bonosu aldır derken iş artık çığırından çıktı. Finansa ulaşım hem tüketici açısından hem şirketler açısından oldukça zorlayıcı hale geldi ki sesler yükseliyor. Şimdi bu tıkanıklığın aşılması gerekiyor büyümenin sağlanması için. Bu tıkanıklığı aşmamız demek ucuz işte şu emlak piyasasında tekrar gördüğümüz gibi Faizlerin ucuz, düşük faizlerin uygulandığı bir takım teşviklerle kredilerin tekrar pompalanması demek. Şimdi bu ne demek? Biliyoruz ki önce ekonomiyi coşturuyor. İşte ilk 8, 7, 8 ayda olduğu gibi arkasından enflasyon yaratıyor. Çünkü kontrolsüzce bir gidişat oluyor. Çünkü enflasyonda tekrar bir mücadele yok. Şimdi biz Eylül-Ekim'de ne gördük? Kamu harcamalarında çok ciddi bir artış gördük cari transferlerde. Bunun Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan versiyonları daha da yüksek seviyelerde olacak. Hedeflenen bütçe rakamlarından bunu zaten anlıyoruz. Kamu harcamaları da bu resme eklendiğinde yine bir enflasyonist dalga olacak. Yani sorunun başına dönersek uzun uzun böyle tek tek anlatmaya çalıştım. Bir takım tercihler var siyasi olarak seçimi kazanmak üzere. Eğer olur da kazanırsa mevcut iktidar gerçekten bir saatli bombayla karşı karşıya kalacak. Yüksek enflasyon, çok yükselen ve düşmeyen cari açık, yavaşlayan ekonomi. Çünkü dengesizce verilen teşviklerle yavaş, onlar çekildiği anda normalleşmeye gidilmeye çalışıldığı anda çok sert bir yavaşlama gelecek. Yeni ekonomi modeli bu. Seçimden önce tercih edileceği gözüken yol bu. Bu yola girdiğimizde biz zaten küresel olarak çok zor bir ikinci yarı olacak 2023'te. Küresel ekonominin büyümesinin %1,5'lara ineceğinden bahsediliyor. Bu neredeyse daralma anlamına geliyor aslında bizim ihracatımız için. Neredeyse değil, daralacak ihracatımızda. Böyle bir dış konjonktüre, böyle bir iç hediye verilecek ekonomide. Çok zor bir 2023 ikinci yarısı göze alınmış gözüküyor. Buradan çıkış da bu politikaların aslında 180 derece değiştirilmesiyle artık kısa vadede değil ancak orta vadede mümkün gözüküyor ne yazık ki.
Şimdi
Uzun uzun diyebileceğim bu.
evet. Şimdi o zaman şöyle de bir toparlayalım. Herhalde kimse yılbaşı rallisi öncesinde Paulson'ın çıkıp Amerika'da faizleri daha da sert arttıracağım demesini beklemiyordu diye düşünmüşümdür. Kendisi de böyle düşünmüştür herhalde, ya bu kadar da saf olmayın diye. Yani millet yani Şükran Günü'ne gidiyor, millet Christmas'a gidiyor falan. Yani niye ben partiyi şimdi bitireyim ki demişti. Dolayısıyla böyle bir iyi bir hava var ama senin söylediğin gibi Amerika ilk yarıda bir resesyona girecek. Zaten o noktadan itibaren ikinci yarı belki dünya ekonomisi açısından daha iyi olur olmaz bilmiyoruz ama ilk yarı zor geçecek, bu gözükmekte. Bu bir. İkincisi, KKM ile başlayan sorunu çözme durumu Türkiye'de. Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarıyla hani KKM'yi ödemeyeceğiz söylemleri daha da artarsa, ki yavaşladı zaten KKM'de kur yukarı gitmediği için ilgi, ülkede hani ekonomide seçim sonrasında olması beklenen patlamanın olumsuz manada daha önce olmasına da neden olabilir. Şimdi siyaset yapma diyorlar ama
Tabii yol.
Evet.
Evet, siyaset yapma diyorlar ama hani ben siyaset yapmıyorum da siyasetçiler ekonomiyle ilgili konuştuklarında yorum yapmak zorundayım. Hani altı ok değil mi? Hani bunlardan bir tanesi de devletçilik diye biliyorum ben. Sonuç olarak sen hani ne pahasına olursa olsun KKM'yi patlatacağım, ben ödemeyeceğim dersen bu bilmiyorum devletçilikle bağdaşır mı bağdaşmaz mı? Bunlar ayrı tartışmalar ama benim korkum Türkiye'de ekonominin öyle ya da böyle bir önlem alınmadan çok ciddi bir olumsuzluğa doğru taşınması. Benim için seçim öncesi ya da seçim sonrası fark etmiyor. Buraya taşınmaması için bir şey yapmalıyız. O yüzden son olarak şunu söyleyerek bitireyim.
Tabii.
Yani enflasyonla mücadele edilmesi dışında bir başka çözüm gözüküyor mu? Çünkü Türkiye zaman zaman, hani Sayın Cumhurbaşkanı için de bu söylenir, şapkadan tavşan çıkardı diye. Bu tavşan çıkarmada IMF'den değil başkalarından borç almak gibi gözüküyor. Veya hani Rusya'ya yanaşmak, Avrupa Birliği'ne ya da NATO'ya değil gibi gözüküyor. Böyle hareketlerle bu seçim sonrasına patlatmadan taşınabilir, seçim sonrasında da başka bir çözüm bulunabilir gibi çok ayağı yere basmayan şeyler söylenebilir. Yani enflasyonla mücadele dışında bizim bir çıkışımız, bir çözümümüz yoktur tespiti en net mesaj mıdır burada verdiğin?
Ya altına imzamı atarım şu cümlenin. Neden? Şimdi bugün dünya ekonomilerine bakalım. Büyük merkez bankaları, hani bu büyüklük tabii bilanço ölçeğiyle ve yönettikleri para ve yarattıkları para itibariyle hani böyle daha büyük, o neyse onun detayına girmeyeceğim. O bankalar bir ekonomide kısa vadeli, hatta belki bir seneye kapsayacak bir resesyon yaratma pahasına, bir daralma dönemi yaratmak, işsizliği sıçratmak pahasına bu maliyette katlanarak enflasyonu yüzde 8,5-9 sınırından tekrar %2'lere, 3,5-4'lere 2023 sonu itibariyle getirmeye kararlı. Neden bunu yapıyorlar? Neden ABD'de ara seçimler varken, zorlanacakken işte Fed Biden'ın dümen suyuna girmedi de kendi yolunda ilerlemeyi tercih etti? Neden Avrupa benzer bir şey yaptı ve hatta neden, o konuda birazdan gireyim. Çünkü zemin eğer oynak olursa, enflasyon zemini bu, yüksek olursa büyüme sağlamak, bir ülkenin sorunlarını çözüm üretmek mümkün değil. Bu ekonomi kitaplarında yazdığı gibi çok yakın tarihte, dünya tarihine işte Latin Amerika krizleri, Asya krizleri, onlara baktığımız zaman gözüken gerçek, elle tutulur gerçek bu. Şimdi Latin Amerika ülkelerine girmek istedim. Dün, evvelsi gün ben Politik Yol'a bir yazı yazdım, böyle merakımdan inceledim. Latin Amerika'da çok büyük bir değişim var. İşte sol partiler iktidara gelmeye başlıyor. Bildiğimiz işte yolsuzluklar vesaire onlar hala var, devam ediyor. Ama asıl sorun gelir adaletsizliğinde ve bunu çözmek üzere geliyorlar. Fakat bu iktidarların merkez bankaları ne yapıyor? Fed'den 9 ay önce faiz arttırıyorlar. 9 ay önce arttırdıkları faiz sonucunda paraları istikrar kazanıyor.
Ve enflasyona düşüşü Fed'den çok daha önce başlatıyorlar. Şimdi bu zemini sağladıktan sonra bu yeni iddialı sol partiler Latin Amerika ülkelerindeki kronik gelir adaletsizliği, yolsuzluk sorunlarını ilerleyebilecek zemini buluyor. Ama öncelik bu bir daralma, yavaşlama döneminde Latin Amerika ülkelerinde bile buraya veriliyor. Şimdi Türkiye'ye dönelim. Biz enflasyonu düşürmeden ne bu biriken sorunlara çözüm bulabiliriz, ne kur korumalı mevduattan sakin bir şekilde çıkabiliriz, TL'de bir döviz atağı yaratmadan çıkabiliriz, ne de işte potansiyel büyümeyi %3,5-4'lere düştüğü gözünen potansiyel büyümeyi tekrar 5-6 sınıra çekip işsizlik, genç işsizlik, kadın işsizliği sorunlarına çözüm yaratabiliriz. Gelir adaletsizliği çözebiliriz. Dolayısıyla bizim öncelikli hedefimiz bu bugün 85, 4-5 ay sonra %50'ye oturacağını tahmin ettiğim enflasyonu dünya standartlarında %10'un altına indirmek ve buraya oturtmak olmalı kısa vade için. Bunun yolu bana göre bu hükümet eşliğinde bir kere yeni ekonomi modeli devam edeceğini anlıyoruz. Seçime kadar mümkün değil. Dolayısıyla olası bir Ukrayna işgalinde bir atakta, yeni bir sıçramada, alevlenmede, işte dış borç ödemelerinde yeni bir sorunda, Fed'in beklenenden daha yüksek faiz artışı ile tetiklenebilecek bir döviz değer kazanmasında, bütün bunlar yol kazası. Bizim şu andaki mevcut yönetimimiz ne yapıyor? Gerçekten işte IMF yerine gitmekle dostlara giderek, Suudi Arabistan, Katar, Rusya'ya giderek ne karşılığında aldığını siyasi olarak bilmediğimiz bir takım destek paraları alıyor. Bu reel ekonomiye girmeyecek. Bu dövizi kontrol etmek, seçimi sürdürmeye, seçime kadar bu döngüyü sürdürmek üzere olacak ve belki seçimden sonra çıkacak. Bunlar tehlikeli gelişmeler. Yani bunlar ve beraberinde çok katmanlı sorunlar var ama öncelik enflasyon. Zeminde sürekli deprem olurken herhangi bir yol kat etmek çünkü gerçekten mümkün değil. Mümkün değil. Gerçekten öyle. Mümkün değil.
Güldemciğim çok teşekkür ediyorum değerlendirmeler için. Gerçekten bakıldığında hani sabahleyin Işık'la konuşurken aynı şeyi söyledik. Hani borsada da hani borsa endeksi öldürmez. Yanlış hisse senedi, yanlış şirket seçimi öldürür dedik. Çünkü hisseler iner çıkar, endeks iner çıkar ama hani bir değer varsa ortada o değeri korursunuz. Onun için güçlü bir binaya ihtiyaç var. Ekonomi de öyle. Zemininde eğer böyle bir fay hattındaysanız ve ona önlem almıyorsanız eninde sonunda ne kadar güçlü binalarda oturduğunuza bakar bu. Türk ekonomisi açısından da bunu inşa etmek hepimizin bir şekilde el birliğiyle ama tabii ki ekonomi yönetiminin kararlarıyla olabilecek bir şey. Bu mesajı da net vermiş olduk. Çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için. Ekranda seni görmek çok güzeldi.
Davet için artık.
İnşallah yakın zamanda tekrar görüşmek üzere diyorum.
İnşallah. Sevgiler. Görüşmek üzere.
Sevgiler.